Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir haberle video çekmek istedim. Japones kuşlarımız ilk yumurtasını bugün yumurtlamış. üç Temmuz diye bugün not ettim. Yumurtanın ilk yumurtamızı işaretledim. Büyük ihtimal ikincisi yarın veya öbürsü gün gelir. Yumurtaları tek tek e, işaretleyeceğim. Birinci gün, ikinci gün diye. Ee, yani şu ana kadar buradan gelen yumurtalarda bu Japones'te gelen yumurta kadar sevinmemiştim. Ee, yani gerçekten beklediğim şeydi. Hazır yani, hatta bugün sabah baktım yoktu. Birkaç saat öncesinde yumurtlamış büyük ihtimal. Çünkü günlük, hatta günde iki defa kontrol ettiğim zamanlar da oluyor. Çünkü normalde yumurtlaması gerekiyordu. Gecikti. Korkum da yumurta sıkışmasından dolayıydı. Hareketleri iyiydi, hızlıydı. Bir sıkıntı yoktu o konuda. Onun için biraz işim rahattı. Ve bugün yumurta, ilk yumurtamız geldi. Mutluyum. İnşallah bakalım devamı gelecek. Kaç tane yumurtlayacak? Ve çıkan yavrular nasıl olacak? Bu kalitede yavrular mı çıkacak? Yoksa daha düşük kalitede yavrular mı çıkacak? Bakıp göreceğiz hep birlikte. Bunlar geldiler, yumurtladılar. Hatta yumurtayı sizlere göstereyim. Minnacık, çok ufak, böyle bayağıdır alışmadığım için e, yumurta, hani muhabbet kuşlarının yumurtalarını uzun zaman olduğu görmeyeli <laughs> ve gerçekten çok ufak, aynı şey yumurtası gibi, Hint bülbülü yumurtası gibi. Tabii onlar biraz daha ufaklar. Bu arada dişimiz kanatlarını açmış. Havalar bugün bayağı bir sıcak. Utanın utanın geldiniz, yumurtlamadınız, çiftleşmediniz daha. Japonesler bak gelir gelmez yumurtladılar bile. Biraz önce yirmi saniyelik bir video daha çektim yavruların, dört yavrumuzun. Bunların görüntülerini videolarda göstermeyeceğim arkadaşlar. Belki arada bir böyle hani unuturuz, denk gelir, çekeriz fakat e, üretimhane vlog tarzındaki videolarda bu yavrularımızı çekmeyeceğim. Çünkü yavrular büyüyüp şöyle bir otuz otuz beş günlük oldukları süreçte zaten ilk günden bu zamana kadar, yani o otuz dört gün otuz beş günün zamanına kadar her gün yirmişer saniye videolarını çekiyorum ve hızlı bir şekilde günlük gelişim e, görüntülerini göreceksiniz. Bayağı bir güzel video olacak. Tabii ki şunlar geldikten sonra, yani artık var ya günü sayıyorum. Normalde hiç sabırsız böyle bir insan değilim. Hani kuş yumurtlamış, e, yumurta e, çıkıyor, yavru çıkıyor. Yani zaman su gibi akıp gidiyor. Hiçbir şekilde hani ne zaman çıkacak diye pek şey yapmıyorum, umursamıyorum. Fakat bunlarda gerçekten böyle günlük bakıyorum, kaç tane yumurtlayacak, yumurtladı mı, e, yavru ne zaman çıkacak bayağı merak ediyorum.
Çünkü bunların tüm yavrularını eğer ki aynı kalitede çıkarsa yavrular, kendime damızlık ayıracağım. Buradan gelen yavrularda da kaliteli yavruları yine damızlık ayıracağım. Yani zaten yavrularımızın hepsi kaliteli. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Tür olarak, renk olarak hani biraz daha mutasyon türlere şey yapacağım. Damızlık olarak ayıracağım. Mesela klasikler mükemmel kuşlar bunlar. Fakat hani renk olarak şu tür olarak tutulan mutasyon türlerden bir tanesi. Mesela bu erkeğimiz kendi yavrumuz. Bayağı bir kızgın da. Ee, ileriki zamanlarda güzel, hatta bunun kardeşini e, şey yapacağım. Şimdi iki üç ağız geçti. iki üç ağız sonrasında kardeşlerde hiçbir sıkıntı olmaz o konuda da. Ee, yani ilk ağızda da pek sıkıntı olmuyor ama iki üç ağız geçti. Oradan kardeşini dişi olanlardan bir tanesini ileriki süreçlerde buna eş yaparız. Tabii ki eğer ki yakın süreçte bir dişi bulmazsak. Yani bu kuşlar da gerçekten mükemmel. dört tane yavruya şu an bakıyorlar ve gerçekten çok güzel bakıyorlar. Erkek yuvaya girip çıkıyor. Yakında bunlar da yumurtlar gibi geliyor bana. Çünkü o gün yuvalıktayken böyle patır patır yuvalık ses çıkarıyordu, içeridelerdi. Bak dişi de şimdi girer kesin. Meraklı. Kafeslere kalamar kemiği koydum. Şunu çevirmişler bayağı bir. Ya bir kalamar tutacağı almadım gitti. Yani çok fazla da şey yapmıyorlar. Bir tane arkadaş kullanıyordu. Pek de e, sağlam olmuyor dedi. Kalamar kemiği düşüyor dedi. O yüzden de pek almak istemedim. E, fakat şu süreçte yumurta kabuğuna biraz biriktirme yapıyorum. Yakında yumurta kabuklarını iyice bir ezip toz haline getirip mama içerisine karıştıracağım arkadaşlar. Kalamara gerçekten güç yetmiyor. Aynı kalsiyum ihtiyacını yumurta kabuğundan da alıyor. Bundan da alıyor. Bu biraz daha lükse kaçıyor. Yani eğer ki bunu çok fazla kuşunuz varsa bu kalamar kemiğinden e, bulamazsanız, alamazsanız dediğim gibi yumurta kabuğu da kurutup iyice ezip zarını çıkartıp verebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Zaten sadece Japonesler için bu videoyu başlattım. Sizlere bu güzel haberi vermek istedim. Bu arada görmek istersiniz belki. Gonzales ve Rodriguez'i de bir göstereyim sizlere tekrardan bugün de.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.